Selam millet, ben İlham. The Coffin of Andrew and Renee'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam beşinci bölümdeyiz. En son Andrew'la birlikte yatmıştık. Uyumuştuk arkadaşlar. Yatmıştık derken. Şimdi hatırladım. En son anamıza çamaşır makinesinin üstünde domaltıyorlardı ama. Kanka hayır. Ben bu sahnelere hazır değilim. Yapma. Bana güven. Daha önce bir çamaşır makinesinin üstünde yatmadıysan daha hayatını yaşamadın demektir. <laughs> Amına koyayım, hayır. Çamaşır makinesini çalıştırdın. Andrew içeri girerse bu sayede bekçinin duymayacağını umuyorsun. Peki o zaman daha fazla bekletme beni. Hayır hayır, bana bu sahneyi gösteremezsin. Hepinizin eli sikinde bir sahne. Cidden acayip fetişlere sahip bir orospu olduğunun farkında mısın? Şimdi orospu morospu anamla düzgün konuş, sikerim ben. Abi geliyor. Hayır. Oğlum oyunun orijinalinden iyi çizmişler. Niye oğlum bu oyunda niye sadece porno görselleri iyi ama? O düğüm açılırsa banlanır. Ne oldu? Amına koydum.
Am kokusu.
Bayır domuz oldu herif. Ben de çok şanslı bir şerefsi. Amına. Baba. Anamı sikiyorlardı. Durduramadım kendimi. Neye şaşırıyorsun? Geçen bölüm komşunuzu kesip paketlere koyup yemediniz mi ama? Yani bildiğim eksik bir şey varsa söyleyebilirsin. O ayak için evini, barkını, tarlasını <laughs> satıracak çok şey. Bak konuşamadım bile, o derece düşün yani. Şu anda Andrew hakkında pek memnun hissetmiyorsun. Yüzündeki ifadeye bakılırsa o da aynısını hissediyor. Öf, neden yaptın bunu? Şey yaptığını düşünüyordum. Beni kurtarmaya geldiğini? Parıldayan zırha sahip olmayan şövalyem. Burada seni kurtarıyordum bayım. Seni orada bulsalar da neler olabileceğine dair bir tahminin var mı? Sen burada işin bittikten sonra ne olacağını düşünüyordun? Bekçi komşunun evine giriyor ve şüpheli bir şekilde tamamen yenilebilir bir beden kayıp. Bazı cevapları aramak için buraya gelirdi ve dondurucuya tek bakışta bütün gizemi çözerdi. Yani bu yüzden onu tam burada bizim apartmanımızın içinde öldürdüm. Aynı anda en sevdiğim gömleğimi mahvettiğini söylemem gerek. Şaşırtarak öldürmek daha garantiydi. Oğlunun söylediği şeylerde berbat bir mantık yatıyor. Ama bu konuda anlamadığım bir şey var. Her şey bu kadar mı yoksa hala benim onurum için mi endişelisin? Sadece bekçinin en az direneceği yolu seçiyorum. Kesin öyledir. Dinle Andrew. Odamıza dokunmaman için sağ bacağımı vermeye bile razıyım. Sağ, sağ bacağını vermeye için bunu <laughs> hangi anlamda söylüyorsun? Ama kendim için karar verebilecek yaştayım. Bu şey anlamına gelse bile şey... Biliyorum anne. Sadece... Neyse, boş ver. Artık apartmanımızda bir ceset daha var. Bundan sonra ne yapmamız gerektiğini daha dikkatli planlayalım. O zaman bu konuda kültistin odasındaki kitapta işimize yarayacak bir şeyler bulmuş olabilirim. Gelip bakarım. Önce duşa girip üstümü değiştirmem gerek. E- evet, elbette. Oğlum delikten falan gözetleme s- Tek başıma. <laughs> Demin gözümün önünde götünü siktiriyordun yani. Ah, uh, doğru. Hadi ben çıkıyorum anne, eyvallah. Cesede bakarak.
Lan! Ben niye yönetiyorum oğlum? Kanka ben duş falan aldırmam. Allah aşkına şuraya fotoğraf falan ver be, yüreğime iner yemin ediyorum. Andrew tuhaf bir şekilde ayrıldı. Ve sen de duşa girdin. <laughs> Andrew tuhaf bir şekilde ayrılmadı amına koyayım. Yalnız duş alıyorsun zaten. Salak saçma konuşma. İşin bittikten sonra yenilenmiş hissediyorsun ve kan lekesi olmayan fakat ona benzeyen bir elbise giydin. Tabii ki de yerde kanlar içinde yatan cesedi görmezden gelerek. Oluşum, duş aldım hayatım. Oluşum? Ya yine nereye gitti bu orospu çocuğu ya? Oğlum gel hadi kardeşini hapishaneden karşılayacağız. Yalnız öyle bir şey yazdılarsa var ya çok fenasal bir şey olur ha. Çok dehşetül vahşet bir şey görebiliriz yani. Bir anda gruba dönüyormuş. <laughs> Deliririm ama. Peki ne oldu? Bu şeytan çağırma talimat kitabı şeysine bakıyordum. Bu kitapla uğraşan adama neler olduğunu hatırlıyorsun, değil mi? Gerçekten örnek alınacak birisi değildi. Demek istediğim şey bir dereceye kadar oldukça başarılıydı. Ayrıca şeytan artık bizi tanıyor olsa gerek. Ve zaten yasa ve diğer etik kurallarına göre oldukça bokun içine battığımıza göre zaten her türlü cehennemdeyiz. Şu anda bana kalırsa kaybedecek bir şey yok. Yani o şeyin bizi buradan çıkarmasını mı isteyeceksin? Yani buradan kültistin çıktığı gibi çıkmak istemezdim. Ama şu anda başka bir çıkış yolu göremiyorum. O zaman ondan ne isteyeceğiz? Emin değilim. Tamam. O zaman neyle pazarlık yapacağız? Aa, hala emin değilim. Bundan daha fazlasını düşündüğünü umuyordum. A- az önce bir adamı katlettim. Biraz düşüncelerimi toparlamama izin ver. Burada yazdığına göre şeytanlar insan ruhunu seviyormuş. Yani o zaman ona ruh bulmamız lazım. Söylemekten nefret ediyorum ama birkaç dakika önce oldukça iyi bir ruha sahiptik. Ayrıca ben o şeye teknik olarak bir ruh sunmadım mı? Karşılığında bana hiçbir şey vermedi. Belki de ritüeli başlangıçta biz kurmadığımız için sayılmamıştır. Keşke şeytan çağırmak daha basit bir mantıkla işleseydi. Bak, eğer burada yazanlara dikkatli bir şekilde uyarsak daha iyi bir sonuç elde edebiliriz. Biraz kurban bulmalı ve her şeyi düzgünce batırmadan halletmeliyiz. Eh, doğaüstü bu varlık çağırmadan önce ölürsen gerçekten bu hayatı yaşadım diyebilir misin? Aa, ne olacak? Şimdi ne yapmamız lazım? Daha okumayı bitirmedim ama şimdilik yerdeki mumları değiştirmeyle başlayabilirsin. Yine sikim sonik işlerle uğraşıyoruz ya. Bekçiden anahtarı al, kapıyı aç, kaç amına koyayım ya. Niye şeytan meytan? Aklıma geldi. Hmm. Neden öylece çıkabilecekken bunlarla uğraşıyoruz? Çıkabilir miyiz? Yani artık bekçi konusunda endişelenmemize gerek yok. Başlamadan önce bir kontrol etmemiz gerekmez mi? Sanırım biraz kontrolden sıkıntı çıkmaz. Harika. Hadi gidip bekçinin anahtarlarını alalım. Gel. Bir gidiyoruz amına koyayım, bekçi yok. Amına koyayım. Bekçi oldukça ölü. Bu konuda başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Ayrıca niye buraya geldin ki? Zaten söyledim. Şey yapacağını düşünmüştüm. Biliyorsun. Ayrıca cidden bu adamın üstüne çıkmasını istemezdin, değil mi? En berbat sekslerimden birisi olmazdı. Yüce Tanrım, ne hikayelerim var. Anneciğim, amını kaç kere siktirdiğin umurumda değil.
Lütfen şu etik dışı muhabbetleri bir kenara koyabilir miyim? Tanrı aşkına sus. Andrew, sen bir erkeksin zaten. Anlamanı beklemiyordum. Anneciğim bak, erkek olmam dışında bir şey oğlunum. Oğlunum. Hani oğluna ben de amımı çok siktirdim ya falan. Ama bazen biz kadınlar bazı şeyleri istemesek bile bazı sebeplerden dolayı yapmamız gerekir. Bu konu hakkında yorum yapmayacağım. Kırıcısın. Babanla geçirdiğim şu son birkaç ay için teşekkürler demeni beklerdim. Anne. Apartman dört yüz dört ve dört yüz beşin anahtarlarını aldım. Sonunda kapının kilidini açtım ve... Andrew sen de her fırsatta dayıyorsun. Anne. Çıkmadan önce... Ha? Ki gerçekten arkamda olduğunu bilmem gerek. Eğer birisi bizim yaptıklarımızı öğrenirse... Biz ne yaptık ki? Bu bekçiyle yaşanan şey tamamen senin kararındı Andrew. Bu konuyu sonsuza kadar uzatacağını biliyorum. Ve sonsuza kadar beni böyle rahatsız edeceksen sorun yok. Ama beni sikip atmayacağına dair bir söz vermeni istiyorum. Sikip atmak derken? Eğer polise gidersen... Neden böyle bir şey yapayım? Tek görgü tanığı sensin. Eğer yanlış kişilere bunları anlatırsan sonsuza kadar hapiste kalırım. Ben de birbirimize güvendiğimizi düşünüyordum. Bekçi olayı yüzünden kızgın olduğumu ve bu yüzden seni ihbar edeceğimi düşünüyorsun. Haksız mıyım? Sen söyle. Ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama bilmem gereken bir şey var. Andrew? Beni ispiyonlamayacağını bilmem lazım. Sonra istediğinle yatarsın. Andrew Graves, senin küçük piç kurusu. Annenle bu şekilde konuşacak cesaretin var ha? Ay, üzüldü lan. Zorbalama lan çocuğu. Şey, ben korkuyorum anne. Biliyorum Andrew. Sana hala güvenebileceğimi bilmem gerek. Parmak izlerim komşumuzdan kalanların üstünde duruyor. Hakim falan değilim ama suç ortağı olarak yorumlanabilecek şeyler yaptım. Şimdi hadi çıkıp ne olup bittiğine bakalım. Tamam mı? Tamam. Sanırım. İşte benim güzel oğlum. Ayrıca Andrew... He. Bana her zaman güvenebilirsin. Dün gece söylediklerimi hatırla. Seni güvende tutmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Aynı Hareki'nin annesi gibi. İnsan eti hakkında bilgim de var. Bana şaka olduğunu söyle. Öyle gerilince çok tatlı oluyorsun. Bu yüzden mi benimle uğraşıp duruyorsun? Belki. Gerçi az önceki tutumun beklediğim gibi olmasa da üzgünüm. Eminim gelecekte benimle uğraşmak için eline daha fazla fırsat geçecektir. Senin varsayılan ayarlarında öyle yazdığına eminim. Şimdi artık çıkmaya ne dersin? Derim ki yolu göster. E boş yaptılar amına. Organ çıkarımı, alımı ve satımı ile alakalı evraklar var. Bu niyeyse tanıdık geliyor. Ne demek istiyorsun? Bilmiyorum. Sadece garip bir şey hissettim. Neyse ne, artık buradan çıkalım. Lütfen. Güvenlik kamerası gibi gözüküyor. Aa siktir. Bizi kaydetmiş mi? Kaydetmemiş. Görünüşe göre sadece ikinci katta var. Ha, bakayım. Harika. Başka bir bekçi daha. O bir silah mı? Diğer bekçide de silah yok muydu?
Hadi şu herifi vuralım. Yok, sadece kültistin apartmanının anahtarı ve de bir telsiz vardı. Öf. Sence her katta bekçi var mı? Yok be, büyük ihtimalle ikili çalışıyorlardır. Çok fazla bir göreve sahip değiller. Sadece meraklı insanları kovalıyorlar. Ve sanki bize erzak veriyorlarmış gibi numara yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Öyle olsa bile bu bekçiyi ne yapacağız? Ne bileyim. Aa, aa, burada bir anahtar var. Dördüncü kat anahtarını buldun. Bu neyin anahtarı lan? üç yüz iki numaralı apartmanın anahtarını aldın. Git. Üçüncü kat. üç yüz iki. Hayırdır birader, bu business class mı amına koyayım? Bunun niye kapısının önünde şey yok? Nasıl R P yapıyorum? Bak. Anlamıyorsunuz değil mi? Hiç hatırlamıyormuş gibi falan. Vallahi oynuyor bu çocuk ya. Oğlum oyuncu falan mı olsa? Hey hey. Durun bakalım, daha fazla yaklaşmaya cüret etmeyin. Kimsiniz siz? Ablacım yani şu anda Memara'nın kokusunu alıyorum ve sen şu an mı hey hey yapıyorsun? Yani bir şey demiyorum. Üst kattan komşuların. Ne yapıyorsunuz burada? Defolun. Anahtarları bulduk ve buradan çıkmak isteyeceğini düşündük. Yanlış düşünmüşsünüz. Gidebilirsin. Ha? Neyi anlamadın? Sen buradan çıkmak istemiyor musun şimdi? Doğru duydun. Neden böyle bir şey istemem lazım? Her gün bedava yemek yiyip sınırsız oyun oynayabiliyorum. Krallar gibi yaşıyorum. Umarım bu karantina asla bitmez. Bekle, dur, ne? Sana gerçekten yemek mi getiriyorlar? Tabii ki de. Ne istersem yapıyorlar. Sadece kibarca sorman yeterli. Yani öne doğru eğil ve rahatla <laughs> tarzında bir kibarlık. Anne. Siktirin gidin. Çıkın dışarı ikiniz de. Ha, öyle mi? Şu, şu tabancayla vurun kafasını yarsana kanka. Görünüşe göre birisi kendi mobilyasını kurmaya üşenmiş. Hey, oraya girmenize izin verdim mi? Ya senden izin isteyen kim kızım? Seni gasp ediyorum şu anda. <laughs> Farkında değilsin. Dolap yiyecek dolu. Yani bu garipti. O orospu cidden kendini bizden üstte mi görüyor? Sen de bekçiyle aynı şeyi yapmak üzereydin. Sen gelip meseleyi kendin halletmeden önce seni korumak için yapıyordum. Bu konuda asla susmayacaksın, değil mi? Neyse, şu anda bizi gördükten sonra öylece ayrıldığımız için endişeliyim. Yani her zaman bekçi yaptığının aynısını yapabilirsin. Tabii ki de sonra çığlık atmaya başlar ve diğer bekçi de gelip bizi vurur. Ah, umut yok. Şu anda yapabileceğimiz en iyi şey ritüeli hazırlayıp bu sayede ikinci bekçiden, bekçiden de kurtulmak, pardon. O zaman bu fahişenin ruhunu da kurban edelim. Nasıl o tembel kıçını odadan çıkması için ikna edebiliriz? Fikrim yok. Önce şu ritüeli kuralım. Peki. Sence güzel görünüyor mu? Efendim? Ona nasıl baktığını gördüm. Aa, hadi ama. Sanırım bazı ihtiyaçları olan tek kişi ben değilim. Ve kendi gururun için endişeli gözük gözükmüyorsun. Neden bu konuyu açıp duruyorsun? Sadece güzel. Bu yüzden... Yani güzel kişiler böyle şeyler yapabilir. Ama ben yapamaz mıyım? Neyi ima ediyorsun? Yaşlı ve çirkinim. Bu yüzden asla sevilmeyecek miyim? Ya bir siktir git Ren Allah aşkına. Ashley'i özletme ya. Bu konu nereden çıktı şimdi?
Tanrı aşkına o adamı evimizin içine kadar soktun. Belki düşük standartları vardır. Bütün bu olanlardan sonra çıkarımın bu mu? Sana ne oldu birdenbire? Kendi annemin kendi evimizde tamamen yabancı bir adamla yatmasına karşı olmamın sebebini anlayamıyor musun? Ben... Yok, haklısın. Sanırım bu sefer cidden öyle. Kesinlikle öyle. Anacığım gel ya. Sen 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 benim senin benim gözümün önünde kendini siktirmen gibi bir fetişin olduğunu düşünüyorum artık. Bizim evimizin önünde niye satanist şeyi var amına koyayım? Ha, kültistin eviymiş bu arada. Yanlış alarm. <laughs> Dedik ne ara bu kadar özleştirdik. Bekçinin üzerinde silah var mı diye aradın. Tek bulduğun şey ise telsiz. İşe yaramaz. Emin değilim. En azından diğer bekçi iletişime geçmeye çalışırsa haberimiz olacak. Aynı anda bizim için daha fazla zaman kalmadığını da gösterecek. Ne kadar da önemli. Şu noktada zaten batmış durumdayız. Hey, ya bekçiyi bu telsizle odaya çağırsak ve şeytana ruhunu yedirsek? Bu aslında kötü bir fikir değil. Tek taşta iki kuş. Gerçi bizi görür görmez silahını ateşler. Aa, doğru. Ah, düşünmeme izin ver. Peki, o zaman ritüeli kurmak için daha ne yapmalıyız? Yere kanla rünler çizmen lazım. Fakat neye benzediklerini bilmiyorum. Sadece komşunun çizdiği rünlerin üstünden geçeceğim. İşe yaramış gibi gözüküyorlardı. Bekçiden kan alayım. Oluşum, bunlar bitti. Buldum. Hı? Hadi telsizi ve alt kattaki kadını kullanarak bekçinin buraya gelmesini sağlayalım. Ve e, onun bunu yapmasını nasıl sağlayacağız? Nasıl sağlayacağımızı biliyorsun. Heh, tamam o zaman. Hadi onu ikna edelim. Ya da hala yapılması gereken şeyler var mı acaba? Sadece mumları yakıp müziği açmak. Ama bence bekçi gelmeden biraz daha önce yapmak daha mantıklı. Aynen. Şeytanı bekletmeye gerek yok. üç yüz ikideki kalk. Orospuya çok tilt oldum ya. Ne yapıyorsun? Yine siz mi geldiniz? Üzgünüm. Kusura bakma. Sadece sana sormayı unuttuğumuz son bir şey vardı. Ne var? Bence kendimi yeterince açıkladım. Ha? Ne istiyorsun? Hey, bırak beni. Aa! Şimdi yaşamak istiyorsan telsizde adım adım dediklerimi söyleyeceksin. Ha, ha, ha? Sukkubus büyünü kullanacaksın ve bekçiyi dört yüz beş numaralı odaya çağıracaksın. Sukkubus büyüsü ne amına? Ne, neden böyle bir şey seni ilgilendirmez? Ve eğer numara yapmaya kalkarsan olacakları bilmek istemezsin. Asla doğmamış olmayı dileyeceksin. Hayır hayır, lütfen yapma. Tamam, istediğinizi yapacağım. Ben de öyle düşünmüştüm. Telsiz açma tuşuna bastın. S- Selam.
Ha, ha kim var orada?
S- Selam Dave. Benim.
Malcolm nerede?
Hmm, Malcolm benimle dört yüz beş numaralı odada. Sen ee, hızlı bir ziyarete ne dersin?
Hızlı bir ziyaret ha?
Demek istediğim güzel bir zaman geçirmek istiyorsan. <laughs>
Tabii ki de isterim. Her zaman hızlı bir ziyareti severim. Ne anlamda olduğunu biliyorsun. <laughs> Hiç sorgulama falan yok ha, dört yüz beş numaralı oda ne alaka falan diye yani. Oda dört yüz beş ha. Sanırım o ucube gerçekten tahtalı köyü boylamış.
Hmm. Aynen amına koyayım. Ceset eşliğinde sikişmenin güzel olacağını düşündük.
Ha ha, yok bir şey.
Geliyorum, orada görüşürüz. Tatlı yanaklar. Konuşmayı burada kestin.
Güzel. Şimdi seni numaralarla kandırmasına izin verme.
Kesinlikle.
Sana numaralara kanma dediğim zaman ne demek istediğimi biliyorsun, değil mi?
Anne, şimdi bu sohbetin sırası değil. Sadece, sadece git. Hadi.
Peki.
Ah, doğru. Neredeyse unutuyordum. Anne, yakala. Andrew sana bir şey fırlattı. Çakmak aldın. Hızlıca yukarı çıkıp ritüel hazırlamaya koyulursun.
Allah
İnşallah Andrew ben döneme sikmez. Ee, nasıl R P yapıyorum ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Allah Allah. Şimdi etrafta dolaşmak için vaktin yok. Müziği başlat. Bismillahirrahmanirrahim. Dur lan, tövbe tövbe. Böyle bir durumda iyi mi gelir anlamadım.
Battı balık yan gider.
Geldi gönlümün efendisi.
Hey, ışıkları kim kapattı?
Tekrardan buluştuk İsru.
Ee, e, merhaba.
Bir teklif bekliyorum.
Aa, şu anda ne yapıyorsun Renee? E, evet, o o şu anda burada.
Geldim.
Olmalı.
Biraz karanlık ha? Ve bu tarzda bir müzik açıkken bunu yapamam. Hadi. Şaşırmış bekçi silahına uzanır.
Tamamen senindir.
Ne, ne oluyor?
Eh, yani e, şey e, o, onu beğendin mi?
İs rengine sahip olan ruh, sana bunu veriyorum.
Tanımlanamayan küçük bir nesne aldın.
Ara sıra kehanet rüyası görmek için sakla. Önündeki sorunlarla baş etmen için.
Teşekkürler.
Aa, gitti. Varlık gitti. Ve hala hayattasın. Diğer bekçinin aksine.
Bu işin sonu daha kötü bitebilirdi. Adını bile söylemedi ya da ne istediğini bile sormadı.
İstediğimi pardon.
Sadece canı ne istiyorsa onu yaptı. Bir bakıma buna saygı duyabilirim ama kendimi hatırlattı. En azından bekçinin işini bitirdi. Ayrıca arada sırada geleceği gösteren vizyonlar görmek güzel bir yenilik olabilir.
Aynı zamanda ruhunun görünüşe göre zifiri karanlıkla dolu bir karmaşa olduğunu umursamamaya karar verdin. Ancak zaten bunu tahmin ediyordun. E bu kadar mı? İkinci kanat anahtarını aldın. Tabanca aldın.
Andrew'a ev işlerini yaptırmam gerektiği zaman bu neredeydi? Kimi kandırıyorum? Gerçi o komşu orospusu beni cidden sinirlendirdi.
Evet arkadaşlar, tcoaal'ın beşinci bölümünden bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın. Bye bye.